Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Çıkışta iki boy gibi geride kaldı rakiplerinden beş numaralı My Flashing Girl. Evet, liderliği alan Tay dört numaralı Cosmo Demyanskaya oldu. bin iki yüz metre start yeni iki boy farkla önde geçti. altı numaralı Queen Proto ikinciliğe girdi. Bariyer dibinde bir numaralı Ana Fatma. Orta kulvarda sekiz numaralı Zana bir ön gruba atak yapan Taylar. Bunların hemen dibine artırıp gelen üç numaralı El Rio oldu. iki buçuk boy kadar geride iki numaralı Danger Zone. Bu tayın dışında yedi numaralı Somebody Stop Me bariyer dibinde beş numaralı My Flashing Girl. Son sekiz yüzden çıktı Taylar, farkı üç dört boya kadar çıkarttı. dört numaralı Cosmo Demyanskaya. İç kulvarda bir numaralı Ana Fatma. En dış kulvarda yedi numaralı Somebody Stop Me artırdı. İkinciliğe girdi. Ana Fatma'nın önüne geçti. Bir boy kadar geride altı numaralı Queen Proteo, onun sahasına içeriden sekiz numaralı Zana birin gayretleri var. üç numaralı El Rio da dış kulvara doğru hamlesini yaptı. Son viraj dönüldü. Son dört yüz metre üç boy farkla dört numaralı Cosmo Demyanskaya önde geldi. Orta kulvardan yedi numaralı Somebody Stop Me, dış kulvardan üç numaralı El Rio'nun gayretleri var. Son iki yüz metre üç boy farkla dört numaralı Cosmo Demyanskaya önde geldi. yedi numaralı Somebody Stop Me saldırıyor. iki buçuk alt boy kadar Cosmo Demyanskaya lider. yedi numaralı Somebody Stop Me'nin gayretleri var içeriden. Evet, gelen Tay altı numaralı Queen Proteo oldu. Sonlarda çok ilginç bir sprint yaptı. Birinciliğe ortak oldu. dört numaralı Cosmo Demyanskaya ile birlikte aynaya girdi. yedi numaralı Somebody Stop Me üçüncü oldu. Dördüncü de üç numaralı El Rio oluyor. Biraz gerilerde kalmıştı ama sonlarda çok etkili bir sprint yaptı altı numaralı Queen Proteo. Aynada dört numaralı Cosmo Demyanskaya'nın yanında bitti. Kazananı foto finish resminde göreceğiz.